Bu videoda son derece karlı olan inanılmaz derecede basit bir scalping stratejisini paylaşacağım. Bu stratejinin güzelliği, TradingView'de ücretsiz olarak elde edilebilen yalnızca iki göstergeyi kullanarak basitliğinde yatmaktadır. Stratejiyi bir dakikalık bir zaman diliminde ve Bitcoin fiyatında kullanacağım. Ancak, yüksek hacimli olduğu sürece bu stratejiyle diğer kripto para birimlerinde de işlem yapabilirsiniz. Dolayısıyla bu strateji ve nasıl kullanılacağı hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, bu videoyu bitirdiğinizden emin olun. Bu arada topluluğuma katılmak isterseniz, Telegram grubumun bağlantısını aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca bunun gibi daha fazla içeriği ücretsiz olarak oluşturmamıza yardımcı olacağı için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bunu aradan çıkardığımıza göre, hadi başlayalım. Başlamak için grafiğimizin zaman çerçevesini bir dakikalık zaman çerçevesine geçirmeliyiz. Çünkü bu ölçeklendirme stratejisinin dayandığı zaman çerçevesi budur. Ardından gerekli göstergeleri grafiğe ekleyeceğiz. Gösterge arama sekmesine gidin ve Giday, Ekma Cross göstergesini arayın. Stefano seksen dokuz tarafından yapılan göstergeyi seçin. Şimdi son göstergeyi ekleyelim. M A Angles, J D göstergesini arayın. Dyke tarafından yapılan göstergeye tıklayın. Bundan sonra artık gösterge arama sekmesini kapatabiliriz. Şimdi ayarları yapılandıralım. İlk olarak Giday göstergesi. Girişler sekmesi altında sıfır rengini yeşil olarak değiştirin. Bu göstergede yapmamız gereken tek şey bu. Şimdi M A açı göstergesi ayarlarını değiştirelim. Girişler sekmesi altında kaynak değerini kapat olarak değiştirin. Eşik değerini ikiden dörte değiştirin. Bundan sonra stil sekmesine gidin. Buradan hangi seçenekleri devre dışı bırakmamız gerektiğini yakından takip etmeniz gerekir. Tüm bunları devre dışı bıraktıktan sonra artık bu ayarlar sekmesini kapatabiliriz. Şimdi tüm göstergeler grafikte. Giriş koşulları. Şimdi size bir pozisyona ne zaman gireceğinizi göstereyim. Satın alma sinyaliyle üç koşulun karşılanması gerekir. İlk olarak grafikte görüntülenen bir yükseliş geçişi olması gerekir. Bu yukarı yönlü bir çaprazlama ile görülebilir. İkinci olarak M A açısı yeşil renkte olmalıdır.
Bu, yükseliş trendinde olduğumuz anlamına gelir. Son olarak, geçişin üzerinde bir yükseliş şamdanı arayın. Bu konuda bu mumu dikkate alacağız. Giriş ve çıkış sinyali. Gördüğünüz gibi, tüm koşullarımız karşılandı. Böylece pozisyona gireceğiz. Çapraz geçişte durdurma kaybını ayarlayın. Hedef için riskin iki katı olarak ayarlayacağız. Şimdi ticaretin nasıl oynandığını görelim. Bu bir hedef vuruşu. Başka bir örnek yapalım. Burada gider göstergesinin bir yükseliş geçişi yarattığını görebiliriz. M A açı göstergesinin yeşil renkte olduğunu da görebiliriz. Şimdi de çapraz geçişin üzerinde yükseliş mumumuz var. Tüm koşullar yerine getirildiğinde girişimizi bu muma koyabiliriz. Durdurma kaybını çapraz geçişte ayarlayın ve riskin iki katını hedefleyin. Gördüğünüz gibi bu bir kazanan. Şimdi size kısa bir ticareti nasıl ayarlayacağınızı göstereyim. Kısa bir pozisyona girmeden önce bu üç koşulu yerine getirmemiz gerekiyor. İlk olarak grafikte aşağı yönlü bir geçiş gösterilmesi gerekir. Bu, aşağı doğru bir geçişle görülebilir. İkinci olarak, M A açısı kırmızı renkte olmalıdır. Bu, düşüş trendinde olduğumuz anlamına gelir. Son olarak, geçişin altında bir düşüş şamdanı arayın. Bu konuda bu mumu dikkate alacağız. Gördüğünüz gibi, tüm koşullarımız karşılandı. Böylece pozisyona gireceğiz. Çapraz geçişte durdurma kaybını ayarlayın. Hedef için riskin iki katına ayarlayacağız. Şimdi ticaretin nasıl oynandığını görelim. Bu bir hedef vuruşu. Kısa bir fırsat için başka bir örnek yapalım. Burada gider göstergesinin aşağı yönlü bir geçiş oluşturduğunu görebiliriz. M A açı göstergesinin kırmızı renkte olduğunu da görebiliriz. Şimdi çapraz geçişin altında da düşüş mumumuz var. Tüm koşullar yerine getirildiğinde girişimizi bu muma koyabiliriz. Durdurma kaybını çapraz geçişte ayarlayın ve riskin iki katını hedefleyin.
Gördüğünüz gibi başarılı bir ticaret. Geriye dönük test. Bu yüzden stratejiyi yüzlerce kez geriye dönük test ettim. Ve işte sonuç. Stratejiyi Bitcoin üzerinde kullandım ve yüzde altmış dörtlük bir kazanma oranına ulaştım. yüz işlemde strateji yüzde sekiz virgül yetmiş beş biriktirdi. Sermaye olarak bin dolarınız varsa, nihai hesapta toplam bin seksen yedi virgül beş dolara sahip olacaksınız. Tabloda görebileceğiniz gibi, kırk saat veya neredeyse iki gün içinde mümkündür. Şimdi bu stratejinin sonu. Umarım bu videoda daha fazlasını öğrenirsiniz. Bu arada Telegram bağlantımı aşağıdaki açıklamaya koydum. Güncel gelişmelerden haberdar olmak için Telegram topluluğuma katılabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz, lütfen abone ol düğmesine basın. Böylece bunun gibi daha fazla videoyu kaçırmazsınız. Her zaman olduğu gibi. Zaman ayırdığınız için teşekkür eder, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle.